Yüzümü yıkadım, geldim. Diğer koluma devam ediyoruz. Bitmedi. Daha sonra bıyıklarımı falan alırım. En son oje süreceğiz. Devam. Benim kolum bitti. Ben kollarımı yıkıyorum. Hemen geliyoruz. Saçımı tarayacağım. Sonunda yüze gelebildik. Sıra saçlarda. Saçıma yağ olarak da şu şekilde Pantene'in yağını kullanacağım. Bu güzel. Bunu birkaç pompa elime alıyorum. Elimle iyice ısıtıyorum. Saçımın şu en çok kırışan, birbirine dolanan bölgelerine ve uçlarına Pantene yağını sürüyorum. Ben saçın ıslak olmasından ziyade kuru olduğunda daha çok ürünü emdiğini düşünüyorum. Mesela ıslakken o kadar emmiyor bence. Kavga çıktı. Seda! Ardından pirinç suyunu, saç diplerim iyice kurudu ya. Şimdi saçımın ucundaki yağlar emildi ya, bayağı emdi. Biraz da pirinç suyunu sıkıyoruz. Son bir kat daha sıkacağım. Şurada var ya birkaç tane beyazım var. Öyle belli ki anlatamam size. Saçımı 2 senedir boyamıyorum. İlk baş bıyıklarımdan başlıyorum. İpi alıyorum. Bu arada bu elim kesildiği için bu elimi havada tutuyorum. Normalde o elimle alırdım. Sıra kaşlarımda. İlk önce şu şekilde ikisini birbirine eşitliyorum. Alt kısımları alacağım.
Kaşlarımın altlarını da aldım. Normalde kesmem ama aylardır kaşlarımı kesmiyorum. Vaziyet zaten belli. Yukarı doğru sabitlemeyi seviyorum ama aşırı uzadılar. O yüzden azıcık kesmem lazım. Şunları yana doğru kesiyorum. Azıcıkın üste doğru taradım. Şöyle ve oldu bence. Şimdi buraya da komple şeklini veriyorum. Daha sonra etrafını alacağım. Kaşlar da tamam. Bayağı iyi oldu bence. Sıra çok çıkmamış ama bu hallerde. Azmaz. Fark etmiyor. Almam gerekiyor. Çünkü yarın video çekeceğim. Ağdanın her tarafını güzelce kesiyorum. Burası tamam. Tek bir taneyle bitirdik. Çünkü dediğim gibi çok yoktu ama yine de alayım. Çünkü yarın video çekeceğim, makyaj videosu. En azından düzgün dursun. Tekrar kesiyorum. Bu sefer ısıtıyorum. Ama asla koparmıyor. O kadar küçük ki. Vallahi canıma tak etti.
Toparlanmam için yüzümde başka bir şey kalmadı.
Cildimi akladım, pakladım bir güzel. Sıra tırnaklarımda. Ama tırnaklarıma geçmeden önce şu şekilde elimi nemlendireyim, bir arko nemle. Elim acayip kuru. Bunu biraz emsin. Ben o sırada anket yapayım diyorum. Instagram'dan sorayım size hangi ojeleri süreceğime dair. Flormar'ın bende Full Color serisinin ojeleri var. Şu şekilde elim kremlerim ya, sıkıntılı şu an. Şu şekilde mavi renklerimi yapayım yoksa mor rengimi yapayım. Işık çok yok burada ama neyse. Çektik. Yani anlaşılır herhalde. Umarım belli oluyordur. Bence belli oluyor. Tamam. Mor, pembe, mavi, turkuaz. Tamamdır. Anketi bekliyoruz. Kısa bir süre anketi beklerken düzleştirici takayım, saçımı yapayım. Daha sonra anket sonucuna göre bakarız. Ama az önce baktım, mavi önde gidiyor. Bir takıma sevindim çünkü mor oje zaten profilimde var şu anda. Hatta mor ojenin duruşunu da size gösterebilirim.
Şunu açalım. Ben şimdi üstümü giyeyim. Hemen geliyorum. Üstümü değiştirdim, geldim. Oje sürdükten sonra değiştiremem. Morphos'un bu spreyini sıkacağım ama ben bunu bitirdim. Yani minnacık var içinde. Ancak bunu sıkabilirim. Bir bunun içinde gratis'e gitmek istemiyorum ama bilmiyorum. Saçıma çok az sıktım. Ardından makyaj pamuğu alacağım. Ve cildimi gül suyuyla temizlemem lazım artık. Efendim.
Abla ya ben unuttum, abimi kaldırsana. Kaldır demişti.
Tamam. Maskenin sarılığına bak. O kadar yıkadım. Hala çıkıyor. Her zaman gibi ben tarakla saçımı düzleştiriyorum. Tamamdır. Bütün fazla kıllarımı aldım. Yüzümdeki saçımı da yaptım. Yani ortalama tipimi zaten toparlamış oldum. Şu an bu şekilde zaten direkt dışarı çıkacağım. Ama ellerimi de halletmem gerekiyor. O yüzden size şimdi ellerimi alıyorum. İyice sıyırıyorum bunu ama iyice sıyıracağım. Fırçayı iyice sıyırdıktan sonra şu şekilde.
%70 küsür bir farkla mavi ve turkuaz ojeyi seçtiniz. Bu deseni aşırı aşırı seviyorum. Bunu Instagram'da sürekli söylüyorum. Bu bildiğiniz duvar, sıva deseni gibi bir şey. Yani kafanıza göre serbest bir şekilde uyguluyorsunuz ojeyi. Hiç sıkıntı yapmayın. Her halükarda zaten güzel duruyor. Toparlanma falan dedik. Her şeyi düzelttik. Ojeyi vesaire düzelttik. Makyaj yapmayacağım zaten. Amacım tipimi toparlamak. Blistex'in lip balmını uygulayacağım. Dudaklarımı bu şekilde kurtardım. Asıl mesele bence kaşlar. Kaşlar için de Morphos'un saç spreyini alıyorum. Zaten kaşları kurtardık mı tamamdır. Gerçekten tamamen toparlanmış oluyoruz. Kendimize gelebiliriz. Kaşlarımın ön kısımlarını yukarı, diğerlerini yana. Bunu da aynı şekilde. Bu şekilde yana. Kirpiklerimi kıvırıyorum. Maskara sürmeyeceğim. Ben tamamen toparlandığımı düşünüyorum. Kıllardan, saçtan ve tırnaklardan kurtulduk. Benim sizinle beraber toparlanma videom, hazırlanma videom, artık her neyse kendime gelme videom bu şekildeydi. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Benimle olan bir dahaki videoya kadar kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Görüşürüz, hoşçakalın.